Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Bugün köprüdeyiz şu an. Köprüde son durumlar bu şekilde. 23 Aralık Pazartesi. Kolay gelsin, rast gelsin dayı. Böyle yemli istavrit. Mehmet abi kolay gelsin, rast gelsin. Çinekopumuz da gelmiş. Bugün yapıyor çinekop sarı kanada. Uğur da telefon açtı, gitmiş oraya, balığı almış.
Kim o?
Uğur.
Nerede? Öbür tarafta mı?
Galata. He. Çarpmaya gitti. Görüşürüz. Karşıda biraz kalabalık. Eminönü'nde Unkapan. Eminönü'nde şu an Uğur çarpma yapıyor. Telefon açtı. Abi balık aldım dedi. Ben de o tarafa geçmeyi düşünüyordum. Bilmiyorum. Bakalım geçersem bir çekim video orada da yapar atarım. O çinekop iyi. Kovalarda bugün görünüyor. Bir haftadır yoktu.
Ha?
Çinekop diyorum. Bir haftadır doğru düzgün yoktu.
Bugün tek tutturuyor herhalde. Bilmiyorum ki.
Bugün yapıyor. Kolay gelsin. Çinekop bir haftadır fazla yok. Bugün geliyor, aşağıda gözüküyor kovalarda. Hayırlısı olsun. Bugün var. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Şey var mı? Ha? Gelmiş sarı kanat. Gözüküyor kova.
Nereye çıktın be? Araba köpeğe çıkıyor ya.
Kolay gelsin.
Tamam aşağıda da
<clears throat> Kıyıda çıkıyor. Uğur karşı şeye gitmiş. Karşıya gitmiş.
Kim?
Uğur çarpmayla almış balık.
Ya
Oraya değil, Galatya'ya gitmiş.
Fakat beton yasak. Tam kanalın ortası yapıyor.
Oraya gitmiş işte, çarpma yapıyor. Bu da
Nasılsın Mehmet abi?
çaycıların gülü.
Eyvallah abi.
Gelmiş buraya çay ısmarlamaya çağırmış. Kömürde çay.
Abi tezgah senin, sormana bile gerek yok. Abi kaç şeker?
Oğlum kapaklara durur musun? Zaten
Ka
Çay dayıcım, kahve, çay.
Çay, Nescafe hepsi var.
Buyur ikram edeyim dayıma.
Buyurun. Çay 1000 lira, size 500 lira, gelin.
Oltaları yukarı kaldır da şöyle gelsinler. Oltaları yukarı kaldırın. Yukarı gelsin balıklar.
Mehmet abi kaç şeker vereyim?
Şekersiz veriyor. Güzel gidiyor.
Sağ ol.
Ben gidiyorum öbür köprüye.
Allah'a emanet.
Gideyim gelin. İbo ne yapıyorsun lan? Sen de çekiyorsun.
Abi
Bu videoda baba oğul, baba oğul Kenyalılar bunlar.
biz Kenyalı balık yok.
Kenya'dan pasaportsuz kaçıp geldiler. Mülteci arıyorsanız burada iki kişi var. Buyurun gelin götürün. Değil mi abi? He? İki tane Kenyalı var burada. Mülteci arıyorsanız bu ikisini götürebilirsiniz.
Yapma abi.
Kenyalı, ben Konya'ya doğru gidiyorum. Geliyorsan bırakayım. Hadi görüşürüz.
Ben balıkları da çekeceğim. Bugün duraklamış ya, bir şey yok.
Aynen, hiçbir şey yok.
Aşağıda iyi ama çekiyorlar. İnternetin varsa gir abone ol. Ara sıra izle bak videoları.
Var mı hiç?
Var mı internet? Var var.
He?
Gir.
Hiç vuruş yaptınız mı? Çinekop vuruşu hiç yok değil mi?
Yok abi yok.
Bir tane sarı kanat çektim. Suyun üstüne çıkmış düştü.
Direkt Google'a gir.
Bir tane çinekop var.
Mehmet Çelik balık yaz. Ya da palamut yaz.
Burada bir sıkıntı var bugün ya.
Mehmet Çelik palamut yaz.
Ya.
Ya çıkar zaten aşağı. Palamut. Palamut.
Ya vuruş yaptı aldın yani. Suyun buraya kadar.
Bak bu videolar, gir
Aldı mı?
Yeni mi çektin?
onlara.
Çekti mi?
Yok.
Gir onlara.
Yeni mi çektin?
Yeniler de var, eskiler de. 4 tane kanal var.
Daha iki defa vurdu. Alamadım.
Allah.
Yeniler de var. Kanala gittin mi, abone oldun mu görürsün. Shortlarda var.
Bunu desene bak.
Bak sırayla mesela 4 kanal var ya.
Yok.
Sırayla bir videoyu orada atıyorum.
Balığı yapıyor.
Bir orada, bir orada. Gel. Bas.
Bu akşam 10 numara.
Şu şekilde gel.
Buraya
Bak bu kanalın biri bu.
Tamam.
Buraya abone ol. Abone. Gel buna dur. Dur acele etme. Oynatma listesi var. Shortlar var. <laughs> Bu oynatma listesi. Burada mesela dur sana hepsini <coughs> 9 tane diyor. Buraya gel. Hepsine birden ulaşak. Mesela bir tane kanal şurada var. Bunu aşağı in. Ha, bir kanal bu. Kaç abone var? 171. Bunu mesela geri gel. Bir geri gel. Bir kanal şurada var. Şurada var. Burada var. Abone ol. Geri gel. Bir kanal hangisiydi bu? Buna mı?
Şurada ha.
O mu?
Aha.
Olsa buna gir.
Yok, bu değil. Geri gel. Bir alta git. Evet, geri gel. Abi kanal burada var. Abone. Kaç etti? 1, 2, 3, 4. Tamam. Sırayla orada paylaşıyorum. Tamam. Bunları da daha paylaşayım. Oo, bu da video dönmüş de dönmüş. Sen de çekek. Bunda da çıkarsın. Herhangi birine atacağım. Kısa olarak atacağım. Sonra uzun olarak atacağım. Gideceğim şimdi Galata'da çekeceğim. Onu da atacağım. Kolay gelsin.
Buraya getirdim diyor bana. Ben dedim
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Rast gelsin. Bir şey yok mu ya? Kolay gelsin. Rast gelsin. Hayırlı günler. İyi akşamlar. Evet. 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 Şimdi köprünün karşısına geçtik. Sahil kısmına. Sahilden Unkapanı Köprüsü'nden Eminönü Köprüsü'ne geçeceğim. Yalnız oradaki videoyu ekstra ikinci bir video olarak çekeceğim. Bu video ek yapmayı düşünüyorum. Bir de ayrıyette bir video düşünüyorum. <clears throat> Bayağı uzun olacak çünkü. Hayırlısı olsun. Salep bulunur. Burada Salep bulunur caminin yan tarafında. Burası da sahil. Köprüde üstünde balıkçılar var. Kıyıda balıkçılar var. Balık tutanlar var. Kolay gelsin, rast gelsin.
Kedicik gözler parlıyor. Böyle burası sessiz, sakin gibi. Tam oturulacak, kafa dinlenecek, balık tutulacak yer. Balık çıkar mı bilmem. Ama kafa dinlenilir. Şu an güzel dinlenilir, yüzülür. Ah. Yüzmek isterdim ama şu an uygun değil. İşlerim var. Su biraz soğuk. Yazınki gibi değil. Bunlar da eğlenen grupla keyif yapıyorlar. Turistler eğleniyor, keyif yapıyor. Evet, dedim ya bugün 23 Aralık Pazartesi. Akşamdayız, geceye girmek üzereyiz. Şu an köprü boyunca yürüdüm. Biraz yorgunum. Yorgunum, yürüyerek geliyor. Unkapanı Köprüsü'ne. Böyle sakin, güzel bir akşam.
Evet. 30.000, 3000 abone bir bulduğum zaman bir aksilik olmazsa Unkapanı Köprüsü'nde bir dalış yapmayı düşünüyorum, atlayış. Bakalım 3000 aboneye ulaşalım. Beğeni, izlemeler, videolar izlensin, beğensin. Bir Unkapanı atlayışı yapacağım. Ondan sonra balık tutma yarışma da daha var. Ha, hazır değilim çünkü tek başıma şu an uygun değilim. Katılımcıları bir araya toplayıp yetiştirip yarışma sırasında kontrol etmeye hazır olduğum vakit, hissettiğim vakit komple başlayacağız genel olarak Allah'ın izniyle. Çünkü yarım yamalak istemiyorum, başladım mı devamlı olmasını istiyorum. Şu an aboneleri toplayıp ilerlemek istiyorum. Bakalım, zaman her şeyin ilacı. Mücadeleye devam.
Bak sana bahsettiğim yerler buralar. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle. Nereye gidiyorsun?
Sana kaybolan yıllarını da versinler. Sana güzelini de versinler.
Bu şekilde burası da restoran. <clears throat>
Yanlarına doğru şöyle gidiyordu.
Burası da bu şekilde. Burada biraz durdurak yayını. Kalabalık. Buralar her zaman gece gündüz kalabalık buralar. Selamünaleyküm, tekrar hayırlı akşamlar. 23 Aralık Pazartesi akşamındayız. Unkapanı Köprüsü'nü bitirdik. Eminönü Köprüsü'ne geldik. Yer altından geçiyoruz. Şu an üst geçmiyoruz. Yanından geçiyoruz yer altının. Köprünün üstüne çıktık. Ya o Klas Balıkçılık Uğur'un yanına geldik. Altı böyle gösterelim. Restoranlar. Şuralar. Burası da Eminönü Köprüsü. Ya. Sonra köprü bu şekilde. Şimdi burada görürsek görürüz. Görmesek de yapacak bir şey yok. Ama görürüz burada. Uğur buraya bu akşam çarpmaya gelmiş. Balık almış zaten. Uğur'un aldığı balıklara da bakalım. Bakalım Uğur kaç tane balık almış. Klas balıktan
Al
burası. <laughs>
Ne
Galata Köprü. Uğur nerede? Uğur'a bakalım. <clears throat> Uğur görürsek sevineceğiz bakalım.
Ya Allah'a. Ya şu suya atılım lan şu yine devam güzel mübarek.
Motorunu daha görmedik. Maşallah kalabalık buralar. <clears throat>
500 lira masrafla takılmayayım ya.
Daha göremedik bunu. Uğur'un motoru şu olması lazım. Yok. <clears throat> Uğur'un motoru oldu. Uğur kardeş de bu. Selamünaleyküm.
Evet içersen çay gidiyor.
Siftahın hayırlı olsun Uğur. Kolay gelsin, rast gelsin.
Çay çay çay. Çay çay çay.
Siftah yapmışsın.
Çay çay çay.
Yarışını burada sonlandıralım.